Dünya ve Gündem kanalından hepinize merhabalar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu partisinin genel merkezinde ağırladı. Bir saat süren görüşmenin ardından iki lider de dikkat çeken mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yorgun olduğunu söyleyen İnce, bu Erdoğan gitmelidir. Bu Erdoğan yorgundur, kibirlidir. Akla, bilime, hukuka inanmamaktadır. beş dakika dahi bu memleketi yönetmemelidir. Bu konuda her gün görüşümüzü açık, net bir şekilde ifade ediyoruz dedi. Bir gazetecinin Erdoğan'ın gönderilmesi derken adaylıktan çekilecek misiniz sorusuna İnce, hayır öyle bir şey demedim yanıtını verdi. İnce'nin açıklamalarından satır başları şu şekilde. Biz siyaset partisi olarak ittifaklar olmalıdır siyasette. Fakat bu ittifaklar menfaat değil, ilke ittifaklar olmalıdır. İlkelerimiz çok nettir. Biz bir Atatürk'ü tartışmayız, iki teröre karşı mesafeliyiz. P K K'sına, FETÖ'süne, IŞİD'ine, D H K P C'sine, Hizbullah'ına. Kadın hakları konusunda çok kararlıyız. Asla geri adım atmayız. Bir gazetecinin Erdoğan'ın gönderilmesi derken adaylıktan çekilecek misiniz sorusuna İnce, hayır öyle bir şey demedim yanıtını verdi. İşin özeti, Halil İbrahim sofrasını büyütmeye çalışıyoruz. Beraber olmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız sorunlar bireysel sorunların çok çok ötesinde Türkiye'nin sorunları. Ben Türkiye'nin sorunlarına ne kadar duyarlıysam elbette ki Sayın İnce de duyarlı. Bizi kabul ettiği için tekrar Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına yürekten teşekkür ederim. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.